Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir video göstereceğim arkadaşlar. Ramazan hediyesi. Arkadaşlar bu hediye herkese oluyor. Turkcell, Vodafone, Türk Telekom vesaire. Nasıl yapıyoruz bunu? Arkadaşlar bizde Vodafone yanında var. Turkcell'de dijital operatör. İşte her neyse Türk Telekom'unkinin ismini bilmiyorum. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar ben aldım. Zaten 114 megabaytım kalmış. Ramazan hediyesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Vodafone'lar böyle yapacak. Ek paket alacaksınız. Ek paket al. Burada internet yazıyor. İnternete basacaksınız arkadaşlar. Aşağı gelin. Ben faturalıyım. Yani herkese oluyor. Evet burada arkadaşlar. Bakın. Detaylı bilgi. Ücretsiz arkadaşlar. Alabilirsiniz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi haftaya da şey göstereceğim. Çarkta nasıl internet çıkarabilirsiniz. Sürekli internet. Bakın bana bir hafta geçerli 3 GB geldi arkadaşlar. Bana sürekli internet geliyor. Ben bunu yaptığım günden beridir. Yani çarkı çevirdiğim günden beridir bana hiç şey gelmedi. Dakika diyelim. Yani ne bileyim pas. Hiçbir şey gelmedi. Bana sürekli internet geliyor. 20 GB, 5 GB, 3 GB. Hep bu aralarda geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdilik videomuz bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben her zaman o yeni paylaştığım videoların altına yazdığım gibi bugünlerde şey paylaşacağım. Psiphon. Yani Psiphon paylaşacağım. Nasıldır Psiphon? Psiphon diyeceksiniz. Hep aynı ayarlar geliyor. Hayır. Bu sefer aynı ayarlar değil arkadaşlar. Aynı ayar gelmeyecek. Yani nasıl olacak? Yeni güncel ayar gelecek. Artık o da sizin internetin çekmesine bağlı. Hızı. Benimki şu an çok hızlı, yani burada göstermeyeceğim şimdi. Bu video bunu paylaştıktan sonra sıradaki videom Psiphon Pro ayarları olacak 2020. Takipte kalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğeni de atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.